Tebrik ederiz. Farklı bir galibiyet aldınız. Muazzam da goller vardı. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hakem hocamıza teşekkür etmek isterdim ama bugün çok yardımcı oldu. Milan taraftarıymış. Onu çok seviyoruz. İkincisi rakip haftalardır burada yaş ortalaması yüksek bir takımla oynuyordu. Çok havalara girmişti. Fakat böyle genç kardeşlerimizi alınca biraz yaş ortalamamız düşünce gördüğünüz üzere maç 7, 8, 10, ya 15 falan olurdu da biraz direkten dönenler var.
Gerçekten direkten dönenler vardı.
Zevk almaya çalıştık. Biraz daha iyi olmalarını bekliyoruz. Biraz daha Bal Ligi'nden, Süper Amatör'den topçular getirsinler, onları bekliyoruz. Siz ne diyorsunuz kardeşim?
Rakibimiz biraz zayıf kaldı. Ben önümüzdeki haftalarda biraz daha güçlenmelerini bekliyorum.
Yunus muazzam golü vardı.
Çok muazzam bir golüm vardı. Abilerim, arkadaşlarıma armağan ediyorum o golleri. Rakibin biraz daha çalışması lazım. Ben bunu dile getiriyorum özellikle.
Abi ben önce rakibi tebrik ediyorum. Ama kaç yıldır Aykut abiyle beraber ben maçları izlemeye geldiğim için <laughs> rakibi çok iyi analiz ettim. 2,5-3 yıldır falan. Ondan dolayı defansta çok iyi performans sergilediğini düşünüyorum. Zaten beni sakatlamayı düşünüyorlar. Sakat halimle de savunurum, hiç sıkıntı yok.
Tebrikler.
Bekliyoruz. Daha Bal Ligi'nden 3. Lig'den top
Tebrikler.